Tam gaz devam ediyoruz. Let's go! Bion'dan herkese selamlar. Bugün bilin bakalım neredeyiz? BEONWARS üçteyiz.
üç.
Bugün alanı şu an toparladık. Bayağı bir erken geldik. Saat dokuz gibi buradaydık.
Aynen.
Şu an saat on bire geldi galiba.
Ee, saat on bir buçuk, on bir buçuk falan herhalde.
on bir. on bir buçuk.
Evet.
Sabahtandır burayı topluyoruz. Saat birde de başlayacağız dedik arkadaşlar.
Alanı ayarladık. Ee,
Yavaştan toplanmaya başladı millette. Bu arada Bursa'dan gelip bizden önce gelenler vardı.
Aynen aynen.
Saat sekizde
evet.
Evet evet sabah
dikilmiş.
Evet.
bizden gel- önce gelmişler. Vallahi ortam on numara, zaten videoda da göreceksiniz. Ortamı ufak bir turlatırız size de. Etkinlik alanındaki magnezyumdan tutun şeritlere kadar, oturma yerlerine kadar her şeyi ayarladık.
Şu an her şey aynen okey.
Hatta
Dört dört.
Ek-, eksik olmayan
hatta direkt bir turlayalım yani direkt.
Aynen arkadaşlar.
Şuraya şimdi yarışma alanımız olarak burayı böyle bir kapattık. Ee, geçme olmasın diye şeritlerle çevirdik. Yarışma burada yapılacak. Buraya bir tane daha box getireceğiz. Ardından şuraya böyle ufak bir oturma alanı yaptık. Ee, böyle o taraftan geçiş olacak. Geçelim. Ozan'ın meşhur hoparlörü ve mikrofonu.
Aha, let's go.
BEONWARS ikiden bilirsiniz. Burada
Tabii ki.
en, en sevdiğimiz kısım.
şaşmaz I Q'nun standı da burada. Bütün gün boyunca B C A enerji ve B C A antikatabolik buz gibi olacak şekilde bunları da hazırladık. Şu an soğumaya devam ediyor. Güneş, güneş hayvan gibi Bursa'da makina buz gibi soğutuyor. Yukarıda salon bölümü de orada. Arkadaşlar şu an gölgede oturuyorlar, dinleniyorlar yarışmacı arkadaşlar. Gelmeye devam ediyor. Biz de kayıtları alıyoruz gelecek arkadaşlardan.
Yani şu an bir eksiğimiz yok.
Bir de tartı olacak. Tartı tartı daha var.
Ha, tartıyı vereceğiz.
Yani
Tartıyı en son arkadaşlar gelsin öyle başlayacağız.
aynen.
Ee, artı yetmiş beş eksi yetmiş beş kategorimiz var demiştik zaten.
İki kategori.
Şu anlık bir sonraki yarışma daha
Şu an.
Bir sonraki yarışmada farklılıklar
büyük olacak.
Bu arada bu yarışma böyle çok ani oldu.
yapacağız.
Ozan dedi ki son bir kapanış yarışması yapalım bir ay. Hani şu anki tarihten bir ay önce dedi bunu yani. Bir anda böyle apar topar yetişti.
Yetişti ama.
Aynen aynen.
İyisiyle kötüsüyle yetişti. Bence bir öncekinden daha iyi olacak.
Yetişti.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Ben şu an katılımı merak ediyorum.
Ben de.
Bir bakalım. Şu an şu an kal
Yani şu an yetmiş tane yetmiş tane şey vardı. Katılım formuna yarışmacı şeyi vardı.
Aynen.
Onun haricinde kat, o katılım doldurmadan dışarıdan şey yapacak arkadaşlar da vardı. Bakalım yani ne kadar dolacak onu biz de göreceğiz.
Ben bence kalabalık olacağız bugün ya.
<laughs> Bence de bugün kalabalık olacağız.
Çok güzel bir gün olacak. Hadi bakalım.
Gittikçe büyüyen, gittikçe büyüyen bir aileyiz.
Ne yapıyoruz?
Aynen bu şekilde.
Yukarı geçelim.
Evet, yarışmacılar yüklemelerini yapıyorlar. Arda Bey. Ne diyorsunuz? Aa, sade yulaf mı?
Erkek adam sade yulaf yer.
Aynen öyle. Ben erkek adam değilim. Tavuk pilav yok.
Ne haber?
İyi abi.
Bugün diş, dişli rakibi var.
Ha, benim adamım gelmiş.
Oğlum durun lan bir.
Ama ama ne yapıyorsun? Takılıyor böyle olur mu ya? Nasıl gidiyor?
İyi abi Allah aşkına.
Ha? Bugün BEONWARS'ın ayarlarıyla oynamaya mı geldin? Ha?
Yo çok şükür ya şeyden.
Buharlaşmış ya.
İbo, İbo, İbo kaskı demiş.
Yiyor
Bir şey değil mi? yirmi dakika sürdü ha. Hiç...
Ne oluyor burada?
Barış Bey geldi. Özel karşılama.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba, hoş geldin.
Selamlar. Nasıl gidiyor?
Selamlar, hoş geldin. İyi abi, yoğun gidiyor. Merhaba, hoş geldin. İsim neydi?
Başar.
Ben de Ozan. Memnun oldum.
Hoş geldin. Herkese selamlar.
<laughs> Herkes seni bekliyor.
Abi nasılsın?
Merhabalar, iyidir senden.
Bir şey yiyecekseniz, yiyecekseniz iki dakikanız var.
Bak seni İbo'yla tanıştım, gel.
Gel.
Bak bak bak.
Selamlar.
Selam.
Nasılsın?
İyi abi.
İyi ki varsın Beon. İyi ki bu yarışmalar oluyor. Sen olmasan buradaki tüm sporcular aç kalacaktı bu sporda. İyi ki varsın.
Çak kanka.
Bir saniye.
İbo için bir alkış yok mu? Bizim videolardan görüp görüp yapıştırıyorlar. Adam adamın abi bak bunlar Bizim videonun etkileri bak.
Oğlum yazıktır, kim vurdu? Kimi?
Arkadaş biraz gerginleşmiş. Onu Tamam Tekniğiyle.
Çok gerginleştim. abi.
Ya kameraman da vurmazsa olur mu? Bekle. Gel gel.
En heyecanlı yerlerden bir tanesindeyiz. Barfix. Şu an herkes felaket fokuslu. Mükemmel bir ortam var.
Evet. Şimdi yarışmanın yarısı bitti. Dips'e geçeceğiz. Şöyle bir şey yakaladım. <laughs> Ne yiyorsun kanka?
Coco Pops yiyorum.
Coco Pops yiyor. Adam makrolarını
Şimdi ara bitti. Dips'e geçeceğiz. Dips eventindeyiz. Şimdi Dips de bittikten sonra artık puanlar toplanacak ve birinci, ikinci, üçüncü yetmiş beş, eksi yetmiş beş ve artı yetmiş beşte açıklanacak. Ortam hala iyi. Herkesin enerji yerinde. Bu sefer geçenkinde çok dağılmıştı ama bu sefer kimse dağılmadı yani. Ortam harbiden iyi. Bu saate kadar güneş yoktu. Bulutlar daha yeni dağıldı. Artık şu an ortada herkes pişiyor. Bakalım. Let's go.
Durdum. Gel bir. Abi bu açıkta kalmış olur o ya.
Öne götür. Şimdi Dips eventinin kuralları gösteriliyor. Şu an kararlaştırılıyor. Arkadaşlar yine bekliyor. Yaklaşık kırk küsür tane yarışmacı var. Yanlış sırayı bilmiyorsam ama otuz yedi otuz sekiz garanti.
doksana indiğin zaman
Ee, şu an dediğim gibi muscle up, pull up eventleri bitti. Herkesin puanlandırması yapıldı. En son dips kaldı. Dips tekte yapılacak ve biraz uzun sürecek.
Yeah. Let's go.
Tamam kardeşim, niye konuşmamı bölüyorsun burada? Gel buraya.
Let's go.
Let's go!
Bayılacağım artık. Bayılacağım artık.
İki tane daha, iki tane daha, iki tane daha.
Çok iyi, çok iyi.
On iki. On yedi. Yirmi.
Bas bas.
Çok iyi. Devam. Kalma kalma kalma.
Yine bok. Bir.
Bas.
Hadi Emre.
Bas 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 bas.
Yok.
Şimdi yarışma tamamıyla bitti. Pull up, muscle up, dips, bütün etkinliklerimiz bitti. İçeride şu an Ozan puanları topluyor. Burada da işte Barış Erdoğan, diğer arkadaşlar, bütün herkes e, hareket burada çalışıyorlar. Planche'dir, handstand'tir vesaire. Şu an burada toplu kardeşlik ortamı var. E, birazdan Ozan bitirdiğinde toplama işlemlerini birinci, ikinci, üçüncüyü hem eksi yetmiş beşte hem artı yetmiş beşte açıklama yapacağız. Ödüllerini vereceğiz. Birazdan ödülleri göstermeye hani gideriz beraber. Ee, onun haricinde gerçekten güzel bir gündü. Gelen herkese çok teşekkür ediyoruz buradan. Bu kadar kalabalık olmasını bu arada beklemiyorduk. Yazın hem sonu olması hem de artık bu üçüncü BEONWARS etkinliği olması sebebiyle ve Türkiye'de bu tarz şeylerin çok az olması sebebiyle e, gittikçe böyle sayımız katlana katlana artıyor. Bugün yüz kişinin üzerindeydik. Yani harbiden çok e, kalabalıktı, bu kadar gerçekten beklemiyorduk. Gelen dediğim gibi herkesin ayağına sağlık tekrardan. Şimdi geçelim alana. Bir ödülleri bir kontrol edelim. Değil mi kameraman?
Aynen.
Edelim yani.
Kameraman öldü.
İbo biraz erken gitti ya.
Ay İbo erken gitti ama İbo da çok sevdi burayı.
Aynen, salı günü de onunla tekrar video çekmeye gideceğiz bu arada.
Bu İbo'ya ince bar ayarlayalım bu sefer.
Aynen, muscle up attıracağız bu sefer.
Masap atacak gücü var. Attıramıyoruz.
Şimdi baba üçüncü ödüllerimiz. Bak glutamin, arginin, B C A enerji, hiq'dan. Madalyamız BEONWARS üç. Kreatin, ikinci için kreatin smash, B C A enerji. Aynı şekilde eksi yetmiş beş madalyamız. Burada da birincimiz var. Birincimiz için de Fresh Whey, kreatin smash, B C A ve onlar için özel BEONWARS tişörtü yaptırdık. iki bin yirmi iki önlü arkalı. İnşallah bir dahaki yarışmalarda ilk ona on beşe yaptıracağız. Yani komple bir on, ilk on beşe ona ee, ödül yapıp ve ayrıyeten diğerki yarışmalarda para ödülü koymayı kesinlikle istiyoruz ve koyacağız da yani. Ee, büyük ihtimalle bir dahaki BEONWARS etkinliği Nisan ayı gibi olacak iki bin yirmi üçte. Çünkü e, bu kadar kısa süreli yapmayacağız. Önceden sizlere haber vereceğiz. iki üç ay öncesinde herkes hazırlanabilsin. Yarışmanın kurallarını, bütün takvimi açıklayıp ondan sonra siz de ona göre çok daha rahat hazırlanabilirsiniz. Dediğim gibi bu saydığım ödüllerin aynısı hem eksi yetmiş beş hem artı yetmiş beş için. Bu yarışma böyleydi. Birazdan Ozan bitirir puanlama, toplamaları, tablo toplamalarını. Ondan sonra açıklamaya doğru geçeriz.
Yakın ki sadece üç dakika virgüllere falan baktık yani. Hata yapmayalım diye.
Yine
Bunlar overall'ler, bunlar da şey.
Hareketlerde iyi olan sıralamada kötü olabiliyor. Sıralamada iyi olan hareketlerde kötü olabiliyor.
eksi yetmiş beş hareket birinciler nerede?
Önce overall'i açıkla arkadaşlar, yoksa şey mi?
Ee, tam tersine.
Sıralamayayım genel.
Burada.
Sıralama bence, bence sıralama. Overall. Tamam.
Var mı? Tamam.
Başarıların daim olsun, tamam mı?
Yemin ediyorum adam.
Ve geldik artı yetmiş beş birincisine. Alper Altın. Biraz fazla. <laughs>
Yoğun ödüller.
Daha, daha azını beklemiyordum ona göre.
Üçüncü arkadaşımız Emre Arslan. Tebrik ederim. Bro gerçekten tebrik ederim.
Abi bir ricada bulunsam bana kreatin versene.
Bana
Allah bir
<laughs>
Ve geliyor.
Eksi yetmiş beş ikincisi Ensar Pekdemir.
Abi
Fındık toplamadan gelmiş köyden. Geldik.
Eksi yetmiş beş birincisi Mehmet Muhammed Ceylan.
bu da yine
Arkadaşlar ödül töreni bu kadardı.
Şimdi toplu bir kapanış yapalım. Bir fotoğraf çekilelim hep beraber. Ve mükemmel bir gündü. Gerçekten çok kalabalığız. Gelen herkese çok teşekkür ediyoruz. Yani burada bu ortamda bulunmak gerçekten mükemmel. İnşallah bir dahaki yarışmalarda izleyen herkes burada olma şansına erişir. Yani umarım herkes mutludur. Mutlu mu? Ha? O zaman son kapanış yapalım. Ben beon diye bağırıyorum, siz Army diye bağırıyorsunuz, tamam mı? beon! Army! beon! Army! beon! Army! Let's go!